Bir sıraya burada çalışıyor adamlar.
صار بالنمسا.
امشي على حرف، امشي حرف، حد الهدف، حد الهدف، أيوه.
ها؟ الله يهنيهم.
Sen bir görsen kızlarımı.
Antalya biliyorsunuz ki örtü altında da hani tarımda da tarımın başkenti konumunda. Biz de bu anlamda yaylanın başkenti konumundayız. Antalya'da örtü altı üretimi bittikten sonra yaylada başlıyor. Elmalı Korkuteli bölgesinde. Yani 12 ay boyunca üretim devam ediyor örtü altında da. Bizim örtü altı serüvenimiz üreticilerimizin Mart ayında toprak hazırlığıyla başlıyor. Nisan gibi fidelerimiz toprakla buluşuyor. Kasım'a kadar ilmek ilmek tabiri caizse dokuyarak zor ve meşakkatli bir koşulda üreticilerimiz tüketicilerimize en iyi ürünü sunmak için çalışıyorlar. Bizim Korkuteli üretimimiz olarak yaklaşık bir 6500 dekar üretimimiz var. Bunun yaklaşık 6000 dekarı domates diyebiliriz. Ağırlık domatesde. Onun dışında biber ve hıyar üretimimiz de var. Yayladan sadece iç piyasaya değil, Arabistan'a, Avrupa ülkelerine, Balkan ülkelerine de ihracat söz konusu.
34 yaşındayım, 15 yıldır evliyim, 15 yıldır da çiftçiliğe devam etmekteyim. 30 dekar seramız mevcut. Hepsinde domates yetiştiriyoruz. Artık domatesler bizim diktiğimiz andan itibaren çocuğumuz gibi oluyorlar. Sabahın erken saatlerinde 6, 7, ne kadar erken gelirsek bizim için o kadar kolay. Dolamasından, hasadından, yaprağından artık her şeyiyle böyle ince ince uğraşıyoruz. Çocuğumuza bakmıyoruz gerekirse yaz aylarında özellikle. Domatesimize bakıyoruz. Acaba hastalandı mı, bir şey mi var, nasıl diye. Çok aşırı sıcak gerçekten bu, özellikle iklimlerin değişmesiyle şu mevsimde dışarısı 35-40 ise burası 50 gerçekten. Alnımızdan ter aka aka çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki bizim bu alnımızdan ter akmazsa, başımıza yazın güneş geçmezse kışın tenceremiz kaynamayacak. Bunu da biliyoruz. Ve üretimi biz yapmalıyız ki pazarlarda ürün olsun.
Bir sürü burada çalışıyor adamlar.
Vallahi ben 58 yaşındayım. 15 seneden beri üreticiyim.
Neler yapıyorsun?
15 yaşından beri.
15 yaşından beri üreticisin.
Evet. Vallahi çok zor. Tansiyonun, şekerin hepsi fırlıyor. Saat 7.30-8'de geliyoruz. 12 gibi çıkıyoruz. Tekrar saat 3 gibi gene geliyoruz işte. Akşam da 4-5 gibi çıkıyoruz.
Sıcak mı? Bir anlatabilir misin?
Sıcak. <laughs> Anlatmaya gerek yok işte.
تعال يا لو.